Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Gaziantep'in kabaklama yemeğini yapıyorum. Hemen başlıyorum. Malzemelerimi size gösteriyorum. Kabak, biber, domates, soğan, sarımsak kullanacağım. beş yüz gram haşlamış olduğum kuşbaşı etim var ve bir kase dolusu haşlanmış nohutum var. Sebzelerimi doğramaya başlıyorum. Kabaklama yemeğinde kullanmış olduğum tüm malzemeler aşağıda açıklama kısmında ayrıntılı bir şekilde mevcuttur. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Kabaklarımı kuşbaşı olacak şekilde yemeklik olarak doğruyorum. Tüm sebzelerimi doğradıktan sonra hemen ocağa geçiyorum. Tencereme iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımı alıyorum. Isınan zeytinyağıma doğramış olduğum soğan ve sarımsağımı ekleyip kavurmaya başlıyorum. Kavrulan soğanımın üzerine önceden haşlamış olduğum beş yüz gram kuşbaşı etimi de ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Doğramış olduğum biberlerimi de ekliyorum. Biberlerim solana kadar devam edeceğim. Hava biraz karardı arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı biber salçası ve bir yemek kaşığı domates salçasını ekledim. Salça kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra domateslerimi de ilave ediyorum. Domatesler biraz solduktan sonra tencerenin yarısına kadar, sebzelerimin üzerine geçene kadar su ilave ediyorum. Kabaklama yemeği Gaziantep'in çok meşhur bir yemeğidir. Özellikle ekşili olur. Yarım limon suyumu da ekledikten sonra Şimdi tuz ve pul biberimi de ekliyorum. Kabaklama yemeği hem bereketli hem de çok lezzetli oluyor. Bu kabak yemeğini hem bayramda hem de düğünlerde tercih ediyorlar. Hem kabakla hem de patlıcanla yapılabilecek nefis bir sulu yemek arkadaşlar. Suyumuz kaynadıktan sonra artık doğramış olduğumuz kabakları tenceremizin içine alıyorum. Yemeği çok fazla karıştırıp hırpalamayacağız. Küçük hareketlerle bir alt üst yapacağım ve pişmesi için kapağını kapatıp bırakacağım. Çok hırpalamadan kaşığın tersiyle yemeğimi karıştırdım ve pişmesi için bıraktım. Ve yaklaşık bir on beş yirmi dakika sonrasında kabaklar gördüğünüz gibi yumuşamaya başladı ve suyun altına indiler. Kabaklar yarı yarıya piştikten sonra nohutlarımı ekliyorum. Yine dediğim gibi çok hırpalamadan küçük hareketlerle yemeğimi hafif karıştırdıktan sonra tamamıyla suyunu çekmesi ve pişmesi için kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Renginden ve görüntüsünden anlayacağınız gibi artık kabaklarım pişti. Hemen sosunu yapmaya geçiyorum. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayalım. üç yemek kaşığı kadar zeytinyağıma iki çay kaşığı dolusu nane ekledim ve yakmadan kavuruyorum. Ve hemen dinlenen yemeğimin üzerine bu sosu gezdiriyorum. Sosumu gezdirdikten sonra şöyle bir karıştıracağım ve hemen servis yapacağım. Gaziantep'in meşhur kabaklama yemeğini deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.